Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Geçiyorum bugünkü falımıza. Bakalım bugünkü fincanımızda neler çıkmış. Bugün bayağı bir içimize atmışsınız sıkıntıları, şişirmişiz de şişirmişiz. İçimizde kimseye göstermemişiz yalnız. Üç tane ayrı ayrı şeye sıkılıyoruz ama bu sıkıntıları yavaş yavaş yok edeceğiz. Yavaş yavaş. Çünkü üstünüzden atacaksınız. Bakın. Şurada iki tane bayrak var. O iki tane bayrak sizin iki tane başarınız demektir. Onun için biraz mesafe var arada. Gördüğünüz gibi mesafeler var ama zamanı geldiği zaman çok güzel de başarılı olacaksınız. Ve bayrağı elinize alıp kaldırıyorsunuz. Bakın şahlanmış bayraklar. Bu sizin başarınız. Özellikle iki tane sıkıntı atıyorsunuz ve e, mücadele verdiğiniz, çok uğraş gösterdiğiniz bu sıkıntı neyse yok edeceksiniz ve temize çıkacaksınız. Zaten o bayraklar tertemiz de çıkmış baktığınız gibi bembeyazlıkta. Şöyle bakınca e, çok da güzel, çok da mutlu bir şekilde iki kişi bir balığın tepesine binmiş. Yani bir nasip var. İki kişi bundan faydalanacak. O kadar güzel faydalanacak ki tertemiz pırıl pırıl oluyorsunuz ve çok çok da rahat edeceksiniz gözüküyor. Çünkü önünüz bayağı bir açılacak ve onun önünde de sıkıntıları, kalben sıkıntıları, ruhen sıkıntıları, maddi manevi sıkıntıları yani aralayacaksınız. Yavaş yavaş atacaksınız üstünüzden. Attıktan sonra da çok rahat ereceksiniz. İki vade sonra para haberi alıyorsunuz. Tertemiz para gelecek ve bu para geldiği zaman da siz çok çok rahat edeceksiniz. Üstünüzden atılacak resmen. E, yük, yük atar gibi atacaksınız ve çok çok da ferahlayacaksınız. Yalnız şunu söyleyeyim. A harfi kim varsa herhangi bir yerinde A harfi. Bu A harfiyle ilgili çok güzel tertemiz bir nasip kapısı açılıyor. Ve bu nasip kapısından çok da güzel faydalanacak gözüküyor. Kalabalık var. Sıkıntılı bir kalabalık. Sıkıntılar içerisinde yani bir kişinin rahatsızlığı yüzünden bir kalabalık oluşacak. O biraz sıkacak sizi ama e, atacaksınız yavaş yavaş. Böyle bir sıkıntı da var. Onun dışında şöyle çevirirsem eğer şu taraftan bakın.
Dört kişi aynı anda sevinç yaşayacaksınız. Aynı anda mutlu olacaksınız. Çünkü sanki böyle savaşın içinden çıkıp da başarıyı elde edip de rahat bir nefes alıp ve e, iki kişinin desteğiyle çok da güzel sıkıntılardan kurtulup feraha kavuşacaksınız gözüküyor. O kadar ki ferahlayacaksınız ama şöyle söyleyeyim. İçinizde sizi sıkan bir şey var. İçinize atmışsınız ama çok fazla kimseyle de paylaşmıyorsunuz. Bakın şöyle bakınca. Ama bu neyse bu biraz daha sürecek. Biraz daha zamanı var. Bu sıkıntıdan kurtulmak için. Çünkü e, önünde dört rakam çıkmış. Dört vade sonra yavaş yavaş kurtulmaya başlayacaksınız. Ve rahat edeceksiniz gözüküyor. İki kişiye kırgınsınız, arkanızı dönmüşsünüz. Çok kırılmışsınız ama o iki kişiden bir tanesi sizin gönlünüzü almayı başaracak gözüküyor. E, uğraş gösterecek, çaba gösterecek ve sizin ne yapıp ne edip gönlünüzü almayı başaracak gözüküyor. Şöyle bakınca iki vade sonra da çok güzel para gözüküyor. Bu paradan çok güzel nasipleneceksiniz. iki, üç, dört vade sonra da şöyle söyleyeyim. dört vade sonra da e, sanki böyle güzel bir kutlama, güzel bir e, şeyin kutlamasını yapacaksınız ve o kadar da rahat edeceksiniz. Çünkü bu dört vade sonra bayağı bir e, kafanız karışmış. Karışıklığı yok edeceksiniz ve rahat edeceksiniz gözüküyor. Özellikle N harfi çıkmış. E, herhangi bir yerinde N harfi, Niğde'nin N'si ve herhangi bir yerinde V harfi, Van'ın V'si. Bunlarla ilgili bir e, sıkıntılar, bir sıkıntılı gelişmeler var. Bunlarla ilgili biraz sinirleneceksiniz ama sonra temize döneceksiniz. Bir karışıklıktan sonra ferah çıkıyorsunuz açıkçası. Öyle görünüyor. Şöyle bakayım fincanımıza. Fincanın alt tabağına bakarsam duygusal. Çok duygusal, çok hassas, çok da böyle gözyaşınız hemen akıyor. Bakın yüzüklü, tertemiz olayınız var. Bu olaydan çok da güzel nasipleneceksiniz ve ferahlayacaksınız. Bütün sıkıntılarınızı atmışsınız üstünüzden bakın. O kadar ki net gözüküyor bakın. Tertemiz bir şekilde hanenin içerisinde yüzük çıkmış. Yüzüklü güzel bir olayınız var ve çok da güzel ferahlayacaksınız. Özellikle e, kafanıza taktığınız, çok istediğiniz iki tane dileğiniz gerçekleşecek. Bu da sizi çok çok rahat ettirecek, çok çok da ferahlatacak.
Çünkü e, üstünüzden yük e, ve o ağırlıklar, sizi sıkan her ne ise bunları yok etme fırsatı bulacaksınız. Ve çok çok da güzel rahatlayacaksınız. Hamile haberi alacaksınız. Hamile bir bayan, bakın şurada. Şöyle göstereyim bakın. Hamile bir bayan çıkmış. Ve bebeği de erkek bebek. Böyle bir haber alacaksınız. Sevineceksiniz. Mutlu olacaksınız. Öyle görünüyor çünkü. Ve bu fincanı niyet ederken iki tane niyetiniz olmuş. Ve o iki tane niyetten bir tanesi gerçekleşiyor. Bakın şöyle bir şöyle çekeyim size. Bir tanesi gerçekleşiyor. Bir tanesinin önünde yılan var. Bakın yılanı görüyor musunuz mu? Hatta bunlar birbiriyle alakalı iki tane yılan. Ama size zarar veremiyorlar. Şurada da bir tane var. Üç tane. Size zarar veremeyecekler. Etrafınızı sarmışlar ama zarar veremeyecekler. Siz ferahta ve mutlu bir e, yerde. Onlar sıkıntıda. Yakın bir zamanda da sıkıntılı karışıklık haberlerini alacaksınız. Ve e, çok da umursamayacaksınız açıkçası. Çünkü bir şekilde onların kötü niyetli olduğunu düşüneceksiniz ve bileceksiniz. O yüzden de çok fazla sıkıntı gözükmüyor. E, zaten bunları atıyorsunuz üstünüzden ve çok çok da ferah çıkacaksınız. Bugünkü fal serimin sonuna geldim arkadaşlar. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Yarın görüşmek üzere. Size buradan taş enerjilerimi gönderiyorum. Bütün dilekleriniz kabul olsun ve mutlu olun diye. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.